Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle çalışma arkadaşımız Hasan Bitmez'e Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabırlar diliyorum. Konya Ovası Projesi Kalkınma İdaresi bütçesi hakkında grubum adına konuşacağım. Maalesef A K P iktidarının Cumhuriyet'in en köklü kurumlarından birisi olan Devlet Planlama Teşkilatı gibi vizyoner, ülkenin ekonomik ve sosyal kalkınmasını sağlayan temel kurumlarını yok etmesi nedeniyle bütçesi ve işleyişi itibariyle tamamen göz boyamaya yönelik bölgesel kalkınma idarelerinden vatandaşlarımız hizmet beklemekte ancak sonuç alamamaktadır. iki bin on bir yılında kurulan KOP idaresi başta su olmak üzere tarımsal projeleri planlayıp koordine ederek uygulanabilir hale getirmek için kurulmuş. Ancak gelinen noktada hem ayrılan bütçe hem de izlenen metotlar sebebiyle bu hedefler hayal haline gelmiştir. Gelinen noktada çobanlara konteyner, çadır ahırlar gibi tarım il müdürlüklerinin gerçekleştirebileceği projelerden daha ileri bir proje sunamayan KOP idaresi kendi vizyon ve kuruluş amacının çok uzağındadır. Konya kendisine en yakın üretimi yapan ilden yüzde elli daha fazla tarım ve hayvancılığa katma değer sunan bir ildir ancak çölleşmeye terk edilmiştir. on üç tarımsal üründe en yüksek üretimi yaparak ülkede lider konumdadır. Et, süt, yumurtada da Türkiye birincisidir. Kısaca Konya'nın problemi sadece bölgenin değil, ülkemizin problemidir. Ancak yılan hikayesine dönen Mavi Tünel projesiyle KOP idaresi Konya'nın içme suyunu dahi karşılamakta zorlanmaktadır. Müteahhit kaçtı, kanallar çöktü gibi mazeretlerle A K P iktidarının en çok oy aldığı Konyalı çiftçiler oyalanmakta ve işin özü gizlenmektedir. Mavi Tünel, Ahi Tüneli dahi tamamlansa dört yüz on dört milyon metreküp su getirilecek olup tarımsal alanda hali hazırda kullanılan su altı buçuk milyar metreküptür. Yıllık biriken yüzey suyu ve zemin suyu dört buçuk milyar metreküp olup bu sudan yüzde elli fazlası kullanılmaktadır. iki buçuk milyar metreküp yılda kuyulardan çekilmektedir. Altınekin'de kuyu derinliği dört yüz elli metre. Akşehir Gölü kurumuştur. Beyşehir Gölü ve Tuz Gölü ciddi düşüşler halindedir. beş yüz seksen dört civarında afet riski oluşturan obruk vardır. bin adet obruk olduğu dikkate alınırsa çölleşmenin boyutları ortaya çıkacaktır. Sulak alanların yüzde altmış beşi kaybedildi. Bitki örtüsü hızla azalmakta ve birçok tür yok olmaktadır. D S İ iki bin yediden beri Su seviyesiyle ilgili, yeraltı su seviyesiyle ilgili bilgileri özellikle vermemektedir. Oysa ki su yönetimi yetersiz su kaynakları olan dünyanın en verimli tarımsal coğrafyalarından olan Türkiye'de jeolojik, tarımsal, çevresel, ekonomik ve gıda güvenliği açılarından stratejik öneme sahip milli bir meseledir. Su yönetimini Devlet Planlama Teşkilatı gibi bütünlüklü bir şekilde değerlendirmekten çok uzak bölgesel kalkınma idareleriyle adeta savruluyor ve geleceğimizi kaybediyoruz. Konyalı çiftçilerin kullandığı altı buçuk milyar metreküp su dahi sulanabilen alanların yüzde otuzuna tekabül ediyor. Su ihtiyacı çok büyüktür ancak mavi tünelle Konyalılar uyutulmaktadır. altı aylık bir milletvekili olarak değil, il başkanlığım süresince de Kanal İstanbul değil Kanal Konya diye haykırdık. Ancak A K P iktidarı çiftçiyi, ülke yararını, tarımsal üretimi değil, rantı önceledi, yandaşlarıyla Arap ortaklarını zengin etmeyi önceledi. Kanal İstanbul'un onda biri kaynak ile Orta Anadolu'yu cennete çevirecek milli bir su planını hayata geçirmeyen iktidar, havza bazlı su planları ve küçük bütçelerle yurttaşlarımızı oyalamaktadır. İktidar su bulmadığı gibi az su tüketen bitkileri ve ürünleri de teşvik etmemekte ve Konya Havzası'ndaki çiftçileri su bazlı ürünleri ekmeye teşvik etmektedir. Bu bütçe ile Konya Ovası çölleşmeye devam edecektir. Kanal İstanbul gibi rant amaçlı ve doğanın dengesini bozacak projeler yerine doğayı kurtaracak ve çölleşmeyi engelleyecek kamu yararlı
Buyurun tamamlayın.
projelere ağırlık verilmelidir. Şu Kızılderili atasözü adeta A K P iktidarının kamu yararını değil rantı önceleyen politikalarını anlatmaktadır. Son ırmak kuruduğunda, son ağaç kesildiğinde, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak. Gerçi beşli çete işin kolayını bulmuş, bu ülkeyi doğal kaynaklarıyla sömürüp gayrimenkul yatırımlarını dahi İngiltere'de yapmakta ve gelecekteki çocuklarıyla birlikte hayatlarını Türkiye dışında planlamaktadırlar. O yüzden Kızılderi atasözü onları çok da bağlamıyor. İktidara sesleniyoruz. Yandaş müteahhitlere rant sağlamayacak diye milletin çocuklarının uzu, ucuz gıdaya erişimini ve tarımsal üretimin geleceğini görmezden gelmeyin. Hepinize saygılar sunuyorum.
Söz sırası Trabzon Milletvekili.